Selamlar, Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün içli kete yaptım, görüyor musunuz? Ne kadar lezzetli, ne kadar güzel oldu. Tel tel ayrılıyor içi. Muhteşem oldu bu kete. Bu kadar lezzetli, güzel bir kete nasıl yapılır onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Yoğurma kabımıza bir paket mayayı alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı da şeker koyalım. Bir su bardağı süt koydum ben. Ilıktı süt. Bardak ölçüm iki yüz mililitre bu arada. Üzerine iki yemek kaşığı un koyup bir karıştıracağım. Kıvamına bir bakacağım. Belki bir yemek kaşığı daha koyabilirim. Bu şekilde ön mayalanma yaptığımızda hamurumuzu sonunda çok beklemiyoruz mayalanmasın diye yoğur, hepsini yoğurduğumuz zaman çok çabuk geliyor mayası. Fırında çok daha iyi kabarıyor, çok lezzetli oluyor, daha yumuşak oluyor. Deneyince bana hak vereceksiniz. Bir yemek kaşığı daha koydum. İyice karıştıracağım. Üzerini kapatacağım. O da ısısında bir on on beş dakikada e, maya aktifleşiyor zaten. İyice karıştıralım. Üzerini kapatayım. Biz e, içine koyacağımız unumuzu kavuralım. Tavamızı ocağın üzerine alalım. Isınsın. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı kullandım. Çünkü çok fazla yağ koymayacağım. Üzerine tahin katacağım sonrasında demiştim. İsterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Un katarak kavuralım. Unu ne kadar kullandığımı kavurduktan sonra size söyleyeceğim ne kadarını kullandığımı. Çok yüksek ateşte kavurmayalım. Unumuz yanmasın. Altın sarısı rengine dönmesi lazım. Orta ateşte kavuralım. Biraz daha un kattım ben. Toplamda iki bardak un kullandım bu tavada. Bardak ölçüm yine iki yüz mililitre söylediğim gibi. Kaşığımızın arkasıyla ezerek, sık sık karıştırarak unumuzun rengini dönmesini sağlayacağız. Bu şekilde olacak, gördünüz. Evet, kavruldu, hazır. Ocağı kapattım. Soğuması için uygun bir kaba boşaltacağım. Soğuduktan sonra şeker ve tahin katacağız içine. Evet, bir de yayayım. Çabuk soğusun çünkü. Aralarını açtım. Tamam, bunu bir kenara alıyorum. Biz hamurumuza bakalım. Çok güzel gelmemiş mi? Ön mayası çok güzel olmuş bence. Bu şekilde içine kattığımız malzemeleri unun çok daha çabuk e, kabardığını göreceksiniz hamurumuzun. Bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir çay bardağı yoğurt koydum.
Bir yumurta vardı. Beyazını kattım. Sarısını üzerine ayırdım. Üstünü kapattım. Sarısının kurumasın çünkü. Karıştırıyorum iyice. Azar azar kontrollü bir şekilde un ilave ederek elimize yapışmayan fakat yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Bir tatlı kaşığı da tuz kattım. Tam dört su bardağı un kullandım bu ketede. Çok farklı, çok güzel oldu bu kete. Yaptığınızda bana hak vereceksiniz denediğinizde. Biraz daha un katacağım. Artık elimle devam edeceğim. Çünkü spatulam ağırlaştı, dönmüyor. Biraz daha un katayım. Çok yumuşak çünkü şu anda. İyice yoğuracağız. Güzel özlü bir hamurumuz olması lazım. Elimize yapışmayan yumuşacık. Ne kadar iyi yoğurursak hamurumuz o kadar güzel gelir mayası. Çünkü maya çok e, daha çabuk aktifleşir. Gördünüz. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Bir beş dakika yoğurdum ben bu şekilde. Üzerini kapatacağım. yirmi dakikada mayalandı hamurum. Çünkü öncesinde de ön mayalanma yapmıştık. Gördünüz. üç yemek kaşığı dolu dolu üç yemek kaşığı şeker koydum kavurduğumuz unumuza. İyice karıştıracağım önce. Çok lezzetli bir iç harç oldu bu. Biz çok beğendik bunu çünkü. Bir çay bardağı tahin kattım üzerine. Çay bardağı ölçüm yüz on mililitre. Tahin de her yerine gelecek şekilde iyice karıştırıyoruz.
Kavurduğumuz unla iyice karışması lazım tahinin. Kaşığımızın arkasıyla da ezerek her yerine gelmesini sağlayalım. Çünkü ketemizin içinde her e, yaptığımızda ketemizin içinde her yerinde aynı lezzeti bulabilelim çünkü. Hamur kabarmış. E, ketemizi yapacağımız zemine biraz un serptim ben. Hamuru üzerine alacağım. dört tane kete yaptım ben bu hamurdan. Büyüklüğünü tabi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bütününü açıp tek parça halinde de yapabilirsiniz. Kol böreği gibi sarabilirsiniz. Ben dört parçaya böldüm. İsterseniz daha küçük parçalara bölüp daha minik keteler de yapabilirsiniz. Bezelerimi yuvarlayacağım. Bir kenara alacağım. Küçük portakallar kadar oldu gördünüz. Açmaya başlayacağım. Un serpeceğim tabi her zamanki gibi. Çünkü çok yumuşak hamur. Çok fazla da un serpmiyoruz. Hamurumuzun çok fazla unla buluşmasını istemiyoruz. O zaman çünkü sertleşir hamurumuz. Yapışmayacak kadar atmamız yeterli unu hamurumuzun üzerine. Tezgaha da o kadar serpelim. Yeterli olur çünkü. Çok çok ince açmamıza hiç gerek yok. Biraz daha büyütsem yeterli. Çünkü biraz sonra göreceksiniz elimizle de çekerek incelteceğiz biraz. Zaten hamur çok yumuşak olduğu için çok kolay açılıyor. Hemen görüyorsunuz merdanenin değmesiyle yayılması bir oluyor. Bu kadar yeterli. yüz gram tereyağı erittim. Öncesinde erittim. E, soğumasını sağladım. Çünkü yumuşak olursa hamur içine çeker tereyağını, çok sıcak olursa. Fırça yardımıyla hamurun her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Hazırladığımız iç harçtan koyalım. Yarısına yakın kısmına kadar yayalım. İsterseniz biraz fazla yağlı tavada ununuzu kavurabilirsiniz. Tahin katmak istemezseniz o şekilde de kullanabilirsiniz. Rulo yapıyoruz.
Sarıyoruz. Sıkıca uç kısımlarından tutacağım. Böyle yere vurarak biraz açılmasını sağlayacağım hamurumuzun. Sonra orta kısımdaki kalın yerlerini elimizle çekerek kenara doğru yayalım. Uç kısımların avucumuzun ortasında e, ovalayarak biraz incelmesini sağlayalım. O kısımlar çünkü pişince kalınlaşıyorlar. Bu şekilde. Bütün bezelerimize aynı işlemi yapacağım. Gördüğünüz hepsine yaptım. İlk başta merdane ile yapmıyoruz. Elimizle bastırıyoruz hafif hafif. Çünkü içi dolu olduğu için patlar merdane ile yaptığımızda. Bu şekilde gördünüz. Yumuşak hareketlerle ketemizi inceltiyoruz. Çok kalın yapmayalım çünkü iç harcı da olduğu için orta kısımlar çok iyi pişmeyebilir. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizdim. Üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bu arada kanalımıza abone olup beğen butonuna da basmayı unutmayınız. Bildirim zilini de açın ki yeni paylaşımlarımızdan haberdar olun. Bizi Instagram'dan ve Facebook'tan da Kuralsız Mutfak diye takip edebilirsiniz. Yumurta sarılarını da sürdüm. Bir on dakika tepsi mayasının gelmesini bekledim. yüz seksen derece fırında yirmi beş dakikada pişti benim ketelerim. Gördünüz ne kadar güzel kabardılar. Her zaman söylüyorum, fırınınızı iyi tanıyın. Dakikaya takılı kalmayın. Buyurun test edelim. Yumuşacık oldu. O kadar yumuşak ki. Bir de bölelim. Ara katlarında görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel pişmiş içi. Katlar ne kadar güzel ayrılıyor. Yapacaklar şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.